Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yaz sezonu için hazırladığı Ada Masalı dizisinin ikinci fragmanından görüntüler getirdik. İkinci fragman bu akşam yayınlandı arkadaşlar ve herkes heyecanla dizinin yeni bölümünün, yani ilk bölümünün başlamasını bekliyor. 15 Haziran Star TV ekranlarında olacak dizi şimdiden büyük bir tepki yarattı. Çünkü herkes böyle bir kadronu hiçbir dizide görmediğini söylüyor. Mükemmel kadrosu, mükemmel konusu olan Ada Masalı dizisi yaz sezonuna damga vuracak gibi gözüküyor. Başrollerini Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un paylaştığı dizi yakın günlerde başlıyor ve şimdiden herkes dizinin konusunun ve reytinginin nasıl olacağını merak ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.